Hoş geldin. İsim?
Tahir Dağan. Tahir Dağan.
Tahir Dahan. Sen Abu Tahirli misin?
Ben Sürüceliyim, bu köylü değilim.
He. Usulu musun?
Yok.
Nerelisin?
Mercimik Çortulu köyü.
Mercimik Çortulu köyü. Vay Allah'ın kurban sana. Senin Allah'ın kurban. Dur sana Çortu'ya göre soru soralım. Türkiye'nin yüz ölçüm bakımından en büyük ili.
Türkiye Ankara.
Ankara Allah'ın kurban. Çortulu 1, Ankara 2. Tamam. Konya'yı kim ne der? Ne? Başla. Ankara. Neymiş?
Ankara.
Ankara ya. Peki Eğridir Gölü hangi ilimizin sınırları içerisindedir? Salla. Ne desen kabul edeyim.
Bardak.
Ha? Ağrı Dağı. Şşt, karışmayın. Ya adam nasıl rahat etse öyle söylesin ha. Şimdi ne diye Isparta söylüyor? Aynı. Boş ver Ağrı Dağı. Isparta değil. Tamam. Peki en geniş ormanlık alana sahip olan bölge? Salla. Rahat ol.
Elazığ.
Hah, Allah'ın kurbanı. Allah'ın kurbanı. İşte bu ha. Abi olay budur ha. Kim ne de Karadeniz'i? Tabii canım. Elazığ varken he? Abi hoş geldin.